Teknoloji her alanda hayatı kolaylaştırıyor. Özellikle yardım ve arama kurtarma ekiplerinin işi modern ekipmanlarla kolaylaşıyor. UMKE ekipleri de Antalya'daki kayıp aramalarında termal kameralı drone kullanmaya başladı. Türkiye'de ilk ve tek olan drone sayesinde ekipler saatlerce süren arama çalışmalarını artık 3-5 dakikada tamamlayabiliyor.
Artık kaybolanları aramak için saatlerce uğraşmak gerekmeyecek. Termal kameralı drone'la kayıplar birkaç dakika içinde bulunuyor.
Şu ana kadar geldiğimizde bunun gerçekten faydalı olduğunu ve işe yaradığını ve zamanı kısalttığını ve medikal yardımı da ulaştırdığını gördük.
Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi UMKE, Antalya'da ormanlık alanlarda veya kanyonlarda kaybolanları arama kurtarma çalışması yürütüyor. 2017 yılından bu yana da bu çalışmaları drone gerçekleştiriyor. Bu teknoloji bir adım daha ileri taşındı. Termal kameralı dronlar kullanılmaya başlandı.
Bir de komuta aracı yaptık. Kaybolan insanları daha rahat araç içinden takip için.
Termal kameralı drone yıl içerisinde ondan fazla kayıp ihbarında kullanıldı. Ekiplere büyük kolaylık sağladı.
Antalya'daki UMKE ekipleri için geliştirilen mobil komuta aracı ve termal kameralı drone sayesinde arama kurtarma çalışmaları artık saatlerce sürmeyip dakikalar içerisinde tamamlanabiliyor.